iki Ekim'de belediye binasında meydana gelen olayda M H P'li Belediye Başkanı İsmail Ok, makamında görüştüğü H Ş ile çıkan tartışmada H Ş ve adamları tarafından darp edilmişti. Polislerin olaydan kısa süre sonra yakaladığı şahıslar emniyette gözaltına alınmış, ifadelerinin ardından sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanmıştı. Kepsut'taki Balıkesir L tipi kapalı cezaevinde yatan şahısların avukatları kanalıyla üst mahkemeye yaptıkları itiraz reddedilmişti. Ancak H Ş'nin avukatları mahkemeye yeniden itiraz ederek tahliye talebinde bulundu. Balıkesir ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'ne açılan kamu davası ile ilgili tahliye talebini değerlendiren mahkeme, yargılamanın tutuksuz olarak devam etmesini kararlaştırıp tutuklu sanıkların tutukluluklarının kaldırılmasına karar verdi. Tahliye kararı üzerine H Ş ile birlikte diğer üç kişi dün akşam saatlerinde tutuklu bulundukları Kepsut'taki cezaevinden serbest bırakıldılar. H Ş'nin avukatları iddianameyi beklediklerini, buna göre müvekkillerinin belediye başkanı İsmail Ok hakkında karşı dava açıp açmama hakkını saklı tuttuğunu kaydettiler.